I'm sending pillar.
Yaş. Ne yapacağız?
Ay, bilmiyorum ki, hapşırıyordum ya. Çok zaman geçti.
Can send all ready to standing backside.
Just wait. Go go go.
Standing.
Five, five. One more backside.
Ananı sikeyim. Hiç bloklama beni.
Shit!
Ooh, Reyna, ooh, Reyna.
Windows spike.
Bro, what the fuck? You saw that, right?
Oh, of course, bro. Saw that.
You disappoint me.
Too long.
Fire in the hole!
Close well.
Ne oluyor oğlum ya?
Right here. One enemy remaining. Results. Last player standing.
Dostlar, burada ufak bir videoyu bölüyorum. Size çekilişimden bahsedeceğim. Yeni set geldi bildiğiniz üzere. O yüzden yeni seti bir kişiye aranızdan çekilişle vermek istiyorum sponsorumla beraber. Katılım şartı aşırı basit arkadaşlar. Videoya like atıp yani kanala abone olmanız yeterli olacaktır. Bir de açıklamadaki kısmından referans linkimde kayıt olursanız yeter. Çekiliş linki aşağıda. Direkt tıklayıp girebilirsiniz, katılabilirsiniz. İnşallah ihtiyacı olan birini çıkar. Görüşürüz.
Gun here.
Dönüyorlar.
One enemy remaining.
Amına kodum. Geçen beni öldürdün ananı sikeyim.
Attackers win. So embarrassing.
But Reyna, please don't say fake infos, bro. They are in, what the fuck?
Bro, just shut up. Ananı siktirim yaman hakim. Orospu çocuğu. I'm gonna mute.
Evet. Two, two, three.
Spike down A.
İki ağaç var. Chamber koridor. Yok.
Side entry.
Side entry aynen.
Enemy remaining.
Three, three, three,
Three, three, three, three.
There you are.
Top mid dead.
İyiymiş ya o headshot.
One more top mid, one more top mid.
Delirirsin ya.
No way, seventy-one. I had bulldog.
One more mid.
One mid, one B.
Oy, Outlaw West mi yoksa?
Olabilir.
Attı ya.
Outplayed.
Neyse attı.
Thank you.
İşte bu el öldüğün el olacak. Bar pizza, pizza,
seventy-two market last. Half H P. Oh my god, Reyna, bro.
Oğlum sen kilitlendin bu arada, yalan. Hilesin oğlum.
Bro, you cheating or what?
Hayır değilim. Değilim. No bro, I'm not, not, not bro, I'm not cheating man.
Cheating, cheating, yeah.
<laughs>
<laughs>
Dostlar selam, videoyu ufak bir bölüyorum. Bugün sizlere sponsorum olan Pinerya'yı tanıtacağım. Pinerya arkadaşlar rakiplerine nazaran sizlere en ucuz oyun kodlarını sunuyor arkadaşlar. Valorant'tan tutun arkadaşlar P U B G Mobile'e, League of Legends'a ve Steam Random Key'e kadar tüm kodlar mevcut sitede ve bunları dilediğiniz gibi en hızlı bir şekilde arkadaşlar satın alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar satın alımınızı gerçekleştirirken sepete geldiğinizde kupon kodu yerine Mowki yazarsanız üstüne tekrardan indirim alıyorsunuz. Ucuzun da en ucuzu oluyor yani. Arkadaşlar şu an sitenin en keyifli kısmına geldik. Kasalar kısmı arkadaşlar. Kasalar kısmı daha yeni açıldı. O yüzden sadece Reyna kasası var. Benim main'ime eklemişler. Buradan da şansınızı deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir tane açalım. Merak ettim. Ne döndü be? Evet abi. <laughs> Şu an bir şey kazanamadık. Sat veya kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Sattığınızda bakiye olarak geliyor. Kabul ederseniz yüz otuz V P veriyorlar size. Kasanın içinden de bunlar çıkabiliyor arkadaşlar. beş bin üç yüz elli V P, iki bin elli V P. Çıkma şansları burada. Siteye arkadaşlar açıklama kısmında bulunan referans linkimle kayıt olursanız alışverişlerinizde hem beni desteklemiş olursunuz, beni de mutlu etmiş olursunuz. O kadar. Diyecek başka bir şeyim yok. Teşekkür ederim. Hadi videoya devam edelim.
One art, one art.
Out. Wait, chill, Reyna, if you can get up there. Oh fuck.
Kerem niye vuruyorsun da amına koyayım?
Reyna, what the fuck?
Ya Ace'i attım zaten de altı vuracaktım.
Close right. Nice. I got a flash. Flashing. Saxophone.
Go.
Flashing. Ginger. Ah.
Spike planted.
Art var. Cypher art'ta.
Enemy remaining.
Helal lan.
Eyvallah.
Spike down B.
Dönüyor hafiften.
Dönemez, bomba bizde.
One enemy remaining.
Yani geri yürüdü yani.
I don't die.
Ay. Lamba var mı?
Yok.
Shit.
Mm-hmm. Fish strip. Fish strip! Hush puppy! Chicken plank!
Just push the button, you don't have to yell.
I am pushing the button. Oh, void.
No.
I need a void here. Hush puppy, come on, come on. So how am I doing?
One enemy remaining. My turn.
Thank you.
Garden could be.
One enemy remaining.
Garden, garden could be.
Last was true.
Nice! Holy fuck.
Buraya da at. Buraya da at. Gel. Guys, I need help. Oh, kaçtı. Two more, one more. Oğlum çok heyecan yaptım. Ananı sikeyim. Oh. Valorant'ta uzun zamandır bu kadar heyecan yapmamıştım. Kal kalbi. One more, one more. Hit it, hit.
Enemy remaining.
Oğlum ne oluyor ya?
One enemy remaining.
Oğlum eğimim benim kilitleniyor mu? Ne oluyor ya? Böyle tak oluyor bak. Tak.
Nice.
The fuck is that bro?
Niye burada harbi bu göbek şişko bir şey?
Valla körünü var mı?
Var.
Leo, siz böyle insan. Yani travestiye dalga geçmeye çık. Sen böyle bir insansın.
Biz öyle bir
One enemy remaining.
Travestiye orada taciz ettiğinizi de biliyorum. Biliyorum benim yani.
Okay bro, thank you so much amına koyayım. Gel artık, gel ya.
City'de.
Heaven.
I go back.
Ya şuraya ne kadar piç bir şey olamaz araba.
G G guys, thanks for game. Hayır! yüz doksan dokuz!
Allah.
Special.
Let me pick.
Throwing.
Dead.
One's there, one's there, one's there.
Shit, fifty, I am fifty.
One enemy remaining.
Side.
Spike down A.
That's three.